Merhaba arkadaşlar. Google'a farmasi giriş yazıyoruz ve daha sonrasında girişimci girişini tıklıyoruz. Çıkan pencereye TC şifre giriş diyoruz. Şu anda kendi sistemimdeyim. Farmasi yazısının sağ tarafındaki arama motoruna alacağınız ürünün genel olarak bakmak istiyorsanız mesela maskara yazalım. Tamam diyoruz. Burada karşınızda bütün maskaralar bize geliş fiyatıyla görünüyor. Herhangi istediğiniz bir tanesini sepete ekle diyoruz ve ürün sepetinize eklenmiştir diyor. Bunun yerine herhangi bir ürünün kodunu da yazabilirsiniz. Mesela White Cornet'ten bunu da sepete ekle diyoruz. Ürün yine sepetimize eklendi. Onun yerine sol taraftaki farmasi yazısının sol tarafındaki 3 çizgiye tıklayıp buradan gördüğünüz gibi Doktor Cevdet Tuna ürünleri, makyaj, parfüm, kişisel bakım, aksesuar hepsi listelenmiş şekilde var. Doktor Cevdet Tuna'ya girelim. Seriler, cilt bakımları, saç bakımı. Mesela saç bakımı seçelim. Bu şekilde de sepetinizi oluşturabilirsiniz. Buradan yeni bir şey ekleyelim. Daha sonrasında buradan sepet işaretini tıklayıp sepetimizin böyle oluşmuş halini göreceksiniz. İstediğiniz herhangi bir üründen iki tane alacaksanız şu şekilde yükseltiyoruz. Ondan sonra sepeti güncelle diyoruz. Bu güncelle demeyi mutlaka yapın çünkü güncelle demezseniz sepetinizde bir tane almış oluyorsunuz. Buna dikkat edin. Bakın güncelledikten sonra aynı sefa 2'ye çıktı. Daha sonra alışverişe devam et değil, alt tarafta devam et yazan tarafa tıklıyoruz. Ve karşımıza böyle ikinci bir sayfa çıkıyor. Çoklu katalogları alabileceğimiz ve bize özel indirimlerin olduğu, böyle fırsat indirimlerinin olduğu sayfaya geçmiş oluyoruz. Mesela çılgın indirimler, 100 TL puanı olan çılgın indirimler de çıkmış burada. Ya da birinci, ikinci veya üçüncü ayınızdaysanız en alt kısımda hoş geldin 1, hoş geldin 2, hoş geldin 3 şeklinde karşısında 1 yazar. Şu şekilde olup 1 yazar. Ya da teşvik hediyelerimizi de buradan seçiyoruz. 300 teşvik puanı olan hediyeler, 600 teşvik puanı olan hediyeler. Buradan istediğiniz teşviği seçip Onu da bu şekilde böyle bir yapıp daha sonra alta inip ürünleri ekle ve devam et diyoruz. Daha sonra sistem sizi sırasıyla zaten yönlendiriyor. Buradan ben kendi adresimi seçeyim. Sizde bir tane adres büyük ihtimal olacaktır. Bu adresi kullan diyoruz. Daha sonra kargo seçimi yapıyoruz. Son olarak da buradan ödeme tipimizi seçiyoruz. Kredi kartı veya kapıda ödeme. Ondan sonra da siparişimiz oluşmuş oluyor. Bu kadar. Teşekkürler.